C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba esnaflara iftar yemeği verdi. Ağbaba, Ramazan ayının birlik, beraberlik ve huzur içinde idrak edildiğine dikkat çekti.
Partiler değil ama işte buradaki sağ olsun işçi, işçi kahvesindeki arkadaşlarımız, esnaf arkadaşlarımızla e, iftar yaptık.
Esnafla halkla.
E, tabii biliyorsunuz Ramazan'ın son günleri. Onlarla bu güzel günümüzü paylaşmak istedik. Sağ olsun onlar, onlar da bizimle paylaştılar. Güzel bir iftar oldu. Umarım önümüzdeki Ramazanlarda daha bolluğun olduğu, bereketin olduğu, yoksulluğun olmadığı, herkesin evinde evine ekmek götürebildiği, e, alın terini karşıladığı bir dönem hep beraber yakalarız. Ayrıca bir de bayram kutlaması yaptık burada. Güzel bir iftar oldu. Sağ olsun muhtarlarım, mahalle arkadaşlarımız da gelmişlerdi. Onlara teşekkür ediyoruz.
Ağbaba, yoksulluğun olmadığı bayramlar diliyorum dedi.
E, halkın içinde, halkla beraber fakir fukaranın sofrasında olmaya çalıştık. Gayet güzel geçti Ramazan. Umarım bayramımız da huzur içerisinde geçer. Ee, güzel olur hep beraber Malatya için.
C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Adıyaman'ın faydalanacağı Pütürge ilçesinde yapılacak olan ve Pütürge'de birçok köyün sular altında kalacağı Büyükçay Barajı konusunda Vuslat T V'ye açıklama yaptı.
Ben, e, köylüler tepkili biliyorsunuz, e, öyle bir tesisin ya da barajın e, Pötürge'ye olumlu bir katkısı olmayacağı söyleniyor. Su e, Adıyaman topraklarını sulayacak. Dolayısıyla e, bizim genel olarak prensibimiz, parti olarak prensibimiz mutlaka vatandaşın razılığı alınması lazım. Vatandaşın onaylanması lazım. Vatandaşın razılığı olmadan, onay olmadan bir şey yapılmaması lazım. Aynı şekilde maden ocakları, taş ocakları için de aynı şeyler geçerli. Onlar yüzyıllardan beri orada oturan insanlar yaşamlarını kendi doğdukları topraklarda da, da sürdürmelidir. O mücadelede onların yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Malatyalıların Ramazan bayramını kutlayan Ağbaba sözlerini şöyle noktaladı.
Hem Vuslat T V'nin hem Malatyalıların Ramazan bayramlarını kutluyorum. Ayrıca e, gelirlerse bekleriz. Biliyorsunuz pandemi başladığından beri ilk kez yüz yüze kucaklaşacağız. İlk kez bayramlaşma yapacağız. O nedenle bayramın ikinci günü, yani salı günü saat on birde parti binamızın önünde bir açık havada bir bayramlaşma yapacağız. Yağmur izin verirse e, bayramlaşma yapacağız. Sizi, bütün Malatyalıları e, pandemiden sonra sağlıklı günlere ilk kez kucaklaşacağız. Herkesi kucaklaşmaya, bayramlaşmaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.